Herkese merhaba. Annemin elinden, benim sesimden yemek tarifleri kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte fırında tavuklu makarna yapacağız. Evinizde tavuk varsa ve makarnayı da boş yemek istemiyorsanız çok güzel ve çok lezzetli bir alternatif. Tarifimizin malzeme listesine videomuzun açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Haydi tarifimize geçelim. Tarifimizi ilk olarak içimizi hazırlayarak başlayacağız. Bunun için küçük küçük doğranmış yaklaşık beş yüz gram kadar tavuk göğsümüzü tavaya koyuyoruz ve suyunu salıp tekrar çekene kadar kavuracağız. Tavuklarımız kavrulduktan sonra üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ve iri iri doğranmış bir adet kuru soğan ekleyerek pembeleşinceye kadar tekrar kavuruyoruz. Kavrulan malzememizi ocaktan alıyoruz. Ardından üzerine bir çay kaşığı karabiber ve bir tutam kıyılmış maydanoz ekleyerek ağzını kapatıyoruz ve kenarda beklemeye alıyoruz. İç malzememiz hazır. Şimdi makarnamızı hazırlayacağız. Bir tencerenin içine iki buçuk litre kadar su koyup kaynatıyoruz. Suyumuz kaynadıktan sonra ise iki tatlı kaşığı kadar tuz ekleyeceğiz. Ardından suyumuzun içine bir paket papyon veya kelebek makarna olarak da bilinen farfalle makarnadan atıyoruz ve sekiz dakika kadar haşlıyoruz. Burada önemli bir detay var. Makarnamız haşlandıktan sonra makarnamızın suyundan yarım çay bardağı kadar kenara ayırmamız gerekiyor. Makarnamız haşlandıktan sonra makarnamızı süzüp bir dikdörtgen borcam alarak makarnamızın yarısını borcamımızın tabanına yayıyoruz. Üzerine kenara ayırdığımız yarım çay bardağı haşlanmış makarna suyunu gezdiriyoruz. Makarna suyunu gezdirdikten sonra ise hazırladığımız iç harcımızı makarnanın üzerine döküp her tarafa eşit olacak şekilde bir kaşık yardımıyla dağıtıyoruz. Ardından kalan makarnamızı üzerine döküyoruz ve iç harcın üzerini kapatacak şekilde yine bir kaşık yardımıyla makarnayı dağıtıyoruz. Makarnamız hazır. Şimdi beşamel sosumuzu hazırlayacağız. Bunun için sos tavamızın içine yarım çay bardağı sıvı yağ veya iki yemek kaşığı kadar tereyağı koyuyoruz. Biz burada sıvı yağ kullanmayı tercih ettik. Üzerine iki yemek kaşığı tepeleme un ekliyoruz ve unun kokusu çıkana kadar, ki yaklaşık üç dört dakikaya tekabül ediyor, karıştırarak kavuruyoruz. Kavurduğumuz unumuzun üzerine beş su bardağı soğuk süt ekliyoruz. Ardından bir çırpacak yardımıyla sürekli çırparak kaynayana kadar karıştırıyoruz. Bu çok hassas. O yüzden sürekli çırparak, e, başında beklemeniz çok önemli. Yoksa dibi tutacaktır. Sosumuz kaynayıp göz göz olunca ocaktan alıyoruz ve üzerine bir çay kaşığı karabiber ve bir tatlı kaşığı tuz atıp karıştırıyoruz.
Artık tarifimizin son aşamasına geldik sayılır. Şimdi makarnamızı alıyoruz ve hazırladığımız beşamel sosu makarnamızın her tarafına eşit dağılacak şekilde yavaş yavaş gezdiriyoruz. Beşamel sosumuzu makarnamızın üzerine gezdirdikten sonra son olarak yaklaşık yüz elli ila iki yüz gram kadar rendelenmiş kaşar peyniri ekliyoruz. Ve makarnamızı önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırında kırk ila elli dakika kadar pişiriyoruz. Fırından fırına süre değişiklik göstereceği için süreden ziyade üzeri kızarana kadar da pişirebilirsiniz. Bugünkü tarifimiz bu kadar. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basabilir ve kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Afiyet olsun.